Bu ne? Bakayım emzik mi bu ya? Biberon mu? Vip Pets. Aa, içerisinden ne çıkıyor acaba bunların ne?
Bak yatak bak.
Aa evet, 12 yazıyor burada. Bu pembesi. Burada bir de mavisi var. Simli hem de arkadaşlar, çok güzel. Ay bunu açıyorlarmış az kalsın. Yarıda bırakmışlar. Meraklılar açmış. Değil mi anneciğim? Çok güzelmiş ya bunlar. Gel anneciğim gel, başka şeylere de bakalım. Bunları da başka zaman alırız, tamam mı? Hadi gel sevgilim bu taraftan. Buradan gel. Hadi biraz hikaye kitaplarına, masal kitaplarına bakalım. Tekerleme kitabı varsa alalım. Bunlar ne? Boyama kitapları var burada da arkadaşlar. Barbie'nin. Evet, orada Minnie Mouse ve Disney karakterlerinin var. Ne alacaksın? Niloş, burada da peluşlar varmış, baksana. Ay yumuşak yumuşak, pufidik pufidik. Ay canlarım benim, çok tatlılar. Bakayım ayıya. Göster suratını. Kız niye düşürüyorsun ayıyı? Arkadaşlar çok tatlılar. Sen beni bırakıp nereye kaçıyorsun ha? Hemen geldin koştun ama senin Barbie'lerin bir sürü var Nil.
Bak. Hani bunlar yok.
Çok güzel. O saç yapan Barbie mi? Ne o?
Aha. Bak bunlara tarıyorsun saç oluyor.
Saçlarını mı örüyor?
Aha, anladın mı?
Ama şimdi alamayız. Başka zaman babayla geldiğimizde alabiliriz.
Ne olur.
Bu da saç yapan Barbie bak. Bu rockçı bir Barbie galiba.
O zaman oyun alalım.
Baksanıza arkadaşlar. Hayır.
Oyun.
Oyun mu?
Hı, oyun.
Anneciğim oyunları da sonra alabiliriz. Şimdi almayalım bence.
Anne ne olur.
Baban geldiğinde beraber alırız onları. Sen, baban gelince hangi oyunu seçeceksin?
Hı, şimdi alalım.
Hayır şimdi almayacağız. Seç şimdi bir tane. Babana söyleyelim. Anne burada tuvalet oyunu varmış. Gördün mü? Aa, hangisini beğendin en çok?
Anne ne olur. Çingesnine.
Cingöz nine mi?
Başlıyor.
Şu cingöz nineyi bir daha basalım.
Ya ben başlıyorum.
Gözlere bak, fıldır fıldır.
Anne ben başlıyorum.
Al. Koydum hadi. Bas cingöz ninenin. Tamam bir tane bas. Gözler fıldır fıldır cingöz ninenin, değil mi? Nil bunu babayla gelince alacağız. Şimdi koyuyoruz bunu.
Dur, dur bir daha yapayım.
Yap hadi yap.
Bırak. Tamam.
Bırak. <laughs> Vallahi gerçekten de sizin nineniz de böyle mi arkadaşlar? Bu çok cingöz bir nineymiş. Değil mi anneciğim?
Ellerim açıldı.
Ellerin acır tabii. Çok zor onlara basmak. Değil mi sevgilim? Kırtasiye bölümüne gidelim. Neredeydi kırtasiye? İlerideydi herhalde.
Anne bak.
Gel. Evet, Legolar. Gel kırtasiye bölümü şu taraftan Nil. Devam et ileride. Devam et. Devam et. Ay bunlar da tuvaleti olan bebekler. Ay bunun da pastası var. Doğum günü pastası. Cingöz Niloş. Cingöz Nine'nin Cingöz Niloş'u. Kaçtı kaçtı Nil kaçtı. Niloş nereye kaçtı? Niloş nereye de gittin anneciğim? Kırtasiyeye gidecektik, gel. Nerede bu kırtasiyeler? Şu tarafta var mı acaba? Nil? Nerede kırtasiye anneciğim? Çikolata koymuşlar. Kırtasiye yok. Hemen de Haribo'ları bul.